Küresel piyasadaki en iyi işlem saatleri. Kayıplardan kaçınmak için ne zaman işlem yapmalısınız? Toplam forex hacminin yüzde yetmiş beşinden fazlası dört saatlik bir pencerede gerçekleşir. Bu videoda işlem yapmak için en iyi zamanları tam olarak belirleyeceğiz. İşlem süresi neden önemlidir? Forex piyasası yirmi dört saat açıktır. Ancak bu her saatin bir fırsat olduğu anlamına gelmez. Bazı saatlerde piyasa neredeyse uykudadır. Düşük hacim, yüksek spreadler, gerçek bir desteği olmayan sahte hareketlerle doludur. Ve bazı saatlerde piyasa çok canlıdır, likidite vardır ve gerçek fırsatlarla doludur. Ne zaman işlem yapacağınızı bilmek için işlem seanslarını anlamanız gerekir. Küresel piyasa dört ana seansa ayrılmıştır. Sydney, Tokyo, Londra ve New York. Sydney ve Tokyo işlem gününe genellikle sınırlı dalgalanmalarla başlar. Ancak Londra açıldığında gerçek aksiyon başlar ve New York katıldığında piyasa zirveye ulaşır. Daha sonra her seansta ne olduğuna ve ne zaman girmeniz gerektiğine veya kenara çekilmeniz gerektiğine daha derinlemesine bakacağız. Ayrıntılı seans analizi ve bunları işlem stilinize eşleştirme. Seanslara daha yakından bakalım. Çünkü her birinin kendine özgü bir kişiliği var ve bu özellikler işlemlerinizin başarılı olup olmayacağını gösteriyor. Sydney seansı yirmi bir ila sıfır altı U T C time frame'ine göre. İşlem gününe yavaş bir başlangıç vardır. Daha düşük hacim, minimum dalgalanmalar, sakin bir piyasa arayan veya yeni başlayan traderlar için uygundur. Ancak dikkatli olun. Birçok sahte hareket burada ortaya çıkıyor. Tokyo seansı yirmi üç ila sıfır sekiz U T C time frame'ine göre. Sydney'den daha yüksek bir hacim vardır. Özellikle A U D J P Y veya N Z D U S D gibi Asya döviz çiftlerinde. Tarzınız aralıklı işlem veya kısa vadeli işlemse bu seans iyi fırsatlar sağlayabilir. Londra seansı sıfır yedi ila on altı sıfır sıfır U T C time frame'ine göre. Forex'in kalp atışı diyebiliriz. Yüksek likidite, düşük spreadler ve piyasa gerçek hareketler yapmaya başlıyor. Scalper'lar, swing trader'lar ve hatta günlük trader'lar için bile ideal bir zaman aralığıdır. New York seansı on iki sıfır sıfır ila yirmi bir sıfır sıfır U T C time frame'ine göre. Bu seans başlangıçta Londra ile çakışıyor ve en yüksek işlem hacmi bu seansta oluyor. Yoğun oynaklık ve önemli ekonomik haber bültenleri yaratıyor. Sadece şunu unutmayın. Bu piyasa agresiftir. Ya iyi ödüllendirir ya da sert bir şekilde cezalandırır. Şimdi sıra sizde. Genellikle hangi işlem saatlerinde trade edersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.